Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere yağlı cilt problemi yaşayan ve cildinde çözüm arayıp da bulamayan harika bir video çekimiyle geldim. Sizlere bugün çay ağacı balsamından biraz bahsetmek istiyorum. Çay ağacının özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Neye yarar, nerelerde kullanılmalıdır, hangi tedavilere iyi gelir, biraz bunlardan bahsediyor olacağım. Videomu sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çay ağacı neye iyi geliyor? Öncelikle çay ağacı setini yağlı cilt tipi olanlar kullanabiliyor arkadaşlar. Sivilce tedavisinde, mantar hastalıklarında, egzama hastalıklarında, uçuklarda, kepek problemi yaşayanlarda, diş eti iltihaplarda ve küçük yaraların iyileşmesinde de birebir etkili bir ürünümüzdür bu bize. Ayrıca yaraya dönüşmüş egzama hastalıklarında da kullanılıyor. Sürülen bölgeyi nemli tutarak hem dış etkenlerden koruyor hem de iyileşmesinde birebir etki sağlıyor arkadaşlar. Bir de şöyle de bir püf nokta vermek istiyorum sizlere. Sineklerden, böceklerden, uçuşan hayvanlardan korunmak adına da bu ürünümüzü sürdüğünüz zaman kolumuza, cildimize, neremize sürmek istiyorsak e, o esnada e, uçuşan hayvanlar bile cildimize gelmiyor. Neden gelmiyor? Kokusundan dolayı gelmiyor. Geriye kaçıyor. Köye gittiydik e, geçen yıl. E, inanın ki şu gözümün altından arı sokmuştu. E, göz hassas biliyorsunuz, ağrısından da duramadım ve şişiyor hemen de arı soktuğu zaman e, mutlaka bende. E, ben hemen çay ağacından sürmüştüm arkadaşlar. Ağrıyı, acıyı hemen çekti. Ardından da şişmesini de engelledi arkadaşlar. Bu ürünlerimiz çok kullanışlı ve güzel arkadaşlar. Artı e, üyelik gerçekleştirip Farmasi ailemize katıldığınız zaman yüzde otuz yüzde kırk indirimle hoş geldin hediyelerinden de yararlanarak bu ürünlerden e, ve bu, bunun gibi birçok ürünlerden de yararlanmış olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu ürünler hakkında bilgi almak isterseniz aşağıya link bırakıyor olacağım. O linke tıklayarak bizlere ulaşabilirsiniz veya mesaj bölümüne de yazabilirsiniz. E, sizlerle iletişime geçeriz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemlidir. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.